Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin en önemli konusunu, eğitimi, eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, çağdaş ve karma bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Ülkenin öbür ucundan ama bütün dünya meselelerine hakim Türkiye'nin önemli isimlerinden biriyle Dicle Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Rüstem Erkan ile konuşacağız. Sayın Erkan, değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam siz sosyologsunuz. Bu anlamda da ben sizin fikirlerinizi çok önemsiyorum. Daha önceden de sizinle programlar yaptık, röportajlar yaptık. Hocam Türkiye'nin sosyolojisine hakim bir isim olarak siz Türkiye'nin sosyolojisinin, Türkiye'nin eğitimini nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz?
Şimdi Şahin Bey, bakın aslında sizin programın başlangıcında, yani bu programın neden yapıldığını, amacını özetlerken aslında Türkiye'nin kuruluşundaki eğitim felsefesini özetlemiş oldunuz. Dolayısıyla Türkiye'deki eğitim dediğimiz yani sadece bir öğrenim ve bunun arkasından bir eğitim meselesi değil. Ne saydınız? Aydınlanma dediniz, değil mi? Çocukların yatağa aç girmemesi dediniz. Tam olarak aslında Türkiye'deki eğitimin kuruluş dönemindeki ya da eğitimde bilimsel eğitimin egemen olduğu dönemdeki asıl hedef budur. Nedir mesele bakınız? Yani şimdi hepimiz biliyoruz, ekonomik olarak da baktığımız zaman Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında Türkiye'de batıdaki gibi bir burjuva sınıfının var olmaması, devrimlere öncülük etmemesi, yeni toplumsal yapıyı e, örgütlerken bir sınıf yapısından öte belli bir ölçüde bunu üst yapı devrimleriyle götürülmesi ve burada da eğitimin en önemli yer tutması bu belli bir ölçüde az, işte o dönem az gelişmişlikten de öte bir ülkede bu kalkınmayı, Türkiye'nin geri kalmışlığını, işte o meşhur söz olan herkesin kullandığı ama amacını yerine getirmeyen çağdaş muasır medeniyetler üzerine işte ulaşmak ya da çıkma felsefesi büyük ölçüde eğitimle sağlanacak diye düşünülmüştür.
Ve bu bir dönemde başarılı olmuştur. Çok eksiklikleri olmasına rağmen Türkiye'de baktığımız zaman aslında bugünkü zenginlerin önemli bir kısmının o yıllardaki eğitim sisteminden gelen yoksul aile çocukları olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani dolayısıyla Türkiye'de toplumsal hareketliliği, toplumsal sınıf hareketliliğini, hatta toplumsal hiyerarşide üst şeylere çıkmanın büyük ölçüde aracı eğitim olmuştur.
Hı hı.
Onun için eğitim Türkiye'de hem bir aydınlanma hem de bir kalkınma e, görevi üstlenmiştir. Şimdi bu zaman zaman hep böyle yekpare gitmemiştir biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani Türkiye'deki bütün cumhuriyet devrimlerinde olduğu gibi bir dönem dönem bir bilimsel eğitimle devam etmiş ama dönem dönemde buna tepki olarak daha eğitimin belli bir ölçüde bu bilimsellikten uzaklaşan, bilimsel eğitim derken içinde laik eğitimi de kapsayan bir eğitimdir bilimsel eğitim.
Hı hı. Evet.
Bundan uzaklaşmalar olmuştur. Bakınız şöyle düşünmek lazım. Bugünkü kuşağın aldığı eğitimin ülkeye yansıması, ülkenin sosyolojisine, ülkenin kalkınmasına yansımasının en az yirmi yirmi beş senelik bir süreci vardır. Yani her ülkede yaklaşık kırk altmış yaş kuşağı eğitimde, ekonomide bir ülkede en önemli dinamiği oluşturur. Dolayısıyla bugünkü eğitimdekilerin etkisini biz işte bundan sonraki yıllarda göreceğiz. Yani bugün iktidarda olan partinin kadrolarının önemli bir kısmı dahi o eleştirdikleri dönemdeki eğitim sisteminden gelen insanlar.
Hı hı.
Onun için bunu göz ardı etmemek lazım. Eğitim yani e, şeydir, sadece tabii bir toplumun değişmesinde üst yapı devrimleri, eğitim vesaire gibi yeterli değil.
Hı hı.
Fakat diğerlerinin yetersiz olduğu durumda eğitim bunun yerine ikame edilmiştir. Fakat keşke aynı anda yani bir ülkenin altyapısını da <clears throat> yenilemek için ciddi çabalar gösterilseydi.
Hı hı.
Örneğin başta hep şu an hiç akla gelmeyen ama diyelim otuzlu kırklı yıllarda toprak reformu ülke için çok önemliydi. Bir toplumsal yapıyı dönüştürmek için. Bunlar da beraber gitmiş olsaydı ya da bir sanayileşmede vesairede, yani o kamu iktisadi teşekkülleri belli bir ölçüde bunu bir sağlamaya çalışmış ama işte belki bir Japon modeli gibi teknik alandaki uzmanların daha hızlı yetiştirilmesi, yani mühendis vesaire gibi yetiştirilmesi Türkiye'nin toplumsal yapısını bugün belki daha iyi bir konuma getirmiş olabilirdi.
Hı hı.
Fakat Türkiye her şeye rağmen eğitimde önemli başarılar sağlamıştır. Daha sonraki yıllarda günümüzde de baktığımızda nicelikte ciddi bir artış var. Yani okullaşma oranından, hatta e, yani okul binalarının inşasında bir artış var. Fakat bugün tartışılan mesele büyük ölçüde bir nitelik tartışması. Bu nitelik tartışmasında da bir defa bir gelecek programının olmaması. Yani mevcut kuşaklara nasıl bir gelecek çiziliyor, nasıl bir gelecek tahayyül ediliyor, bu çok önemlidir.
Bunun belli bir ölçüde ortadan kaybolmuş olması önemli sıkıntılardan biri. Yani çocuğun gelip artık üniversite mezunu olma oranı artıyor. Fakat bundan murad edilen nedir? Bu çok net olarak ortaya konmamış diye düşünüyorum.
Rüstem Hocam, eğitimin bu kadar önemli olduğunu düşündüğümüzde siz bu ülkenin sosyolojisine hakim birisi olarak bölgeler arası eşitsizlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bölgeler arası eşitsizlik, kır, kent yerleşim yerlerinde eğitim arasındaki eşitsizlikler var mı? Ya da bölgeler arası eşitsizlik Türkiye'nin eğitimini nasıl etkilemektedir?
Şimdi Şahin Bey, yani ben e, sosyolog olarak, sosyolojik bakış açısı olarak öğrencilerde sürekli vurguladığım aslında insanlığın hep en önemli sorunu, karşı karşıya kaldığı sorun eşitsizlik sorunudur.
Hı hı.
Bugün görmüş olduğumuz sorunların önemli bir kısmı, dünyadaki sorunların önemli bir kısmı bu eşitsizlikten kaynaklanan sorunlar olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bugün dünyanın en önemli sorunu, bakmayın siz, göç meselesidir. Şu an biz program yaparken dahi binlerce insan göç halinde, yani şey göç halinde derken şu anlamda bir ülkeden başka bir ülkeye kaçak yollarla girmeye çalışan ve bunların onlarcası da şu an ölümle karşı karşıyadır. Bundan emin olunuz. Çünkü yansıyan hava şeyde bunu görüyoruz.
Maalesef.
E bunun kökeninde ne yatıyor bunun kökeninde? Dünyadaki eşitsizlik yatıyor. Dünyadaki eşitsizlik kaynakların eşitsiz doğal kaynakların eşitsiz kay-, e, dağılmasından kaynaklanmıyor. Bu belli olarak bir sistemin, dünya küresel sisteminin bazı ülkeleri, bazı bölgeleri, bazı coğrafyaları yoksul bırakmasında, yani o sömürgecilik tarihiyle ilgili olan bir şey. Şimdi buraya girmeyeyim. Bakınız, bu eşitsizliğin yaratmış olduğu göçün sonuçlarıyla biz konuşuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynısı Türkiye içerisine baktığımız zaman da Türkiye'de de e, sorunları böyle bir kökten baktığımız zaman, yani radikalleşmenin kökeninde de aslında büyük ölçüde göç yatıyor. İç göç, dış göçten söz etmiyorum.
Evet.
Bugün yaşamış olduğumuz kentlerdeki önemli konut sorunun kökeninde de göç yatıyor. Sınıfların yetmiş seksen kişi hali olmasında da bir ölçüde göç yatıyor. Neden böyle? Bakınız, Türkiye'de artık bölgeler arası eşitsizlik farkı giderek beş altı katı ulaşmış durumda. İller arasında on beş katı, ilçeler arasında üç yüz kat olan ilçeler var. Şimdi bu eşitsizlik aynı şekilde o ilçedeki, o ildeki, o köydeki eğitim sistemine de yansıyor. Yani e, diyelim ki en yoksul ilçe olarak Bingöl'ün Yedisu ilçesi e, istatistiklerde görünüyor. E, Bingöl'ün Yedisu ilçesi eğer İstanbul Şişli, Şişli ile arasında üç yüz kat gelişmişlik farkı varsa bu aynı şekilde eğitime de yansıyor. Yani dolayısıyla Çocuklar aileleri gibi dezavantajlı olarak sisteme katılıyor ve şu en önemlisi olan yoksulluk artık kuşaktan kuşağa aktarılıyor. Belki ilk başta onu söylemeye ihmal ettim. Eğitim yoluyla bir kuşak sonra Türkiye'de ailelerin önemli bir kısmı yoksulluktan kurtulmuştu. Şimdi bugün birkaç kuşak boyunca bu yoksulluk aktarılabilir duruma gelmiş durumda. Yani nitelikli eğitim almadığı zaman belli bir ölçüde eğitime katılsa, üniversiteyi de bitirmiş olsa bu ailenin yoksulluğu devam ediyor. Bir toplum, buyurun.
Rüstem Hocam, yoksulluktan hareketle Türkiye'de yoksulluk eğitime nasıl yansıyor o zaman? Yani bir Şişli ve Bingöl arasında üç yüz katı fark var diyorsunuz.
İşte onu söyle. On, on, evet.
Bu yoksulluk nasıl yansıyor?
Onu anlatmaya çalışıyorum. Eğitime niteliksiz eğitim olarak veya da rekabet edemeyecek bir kuşak ortaya çıkıyor. Asıl mesele bu. Yani sonuçta Bingöl Yedisu Lisesi'nden mezun olan öğrenciyle ismini vermeyeyim işte ya verelim, Galatasaray Lisesi de devlet lisesi örneğin. Galatasaray Lisesi'nde mezun olan öğrenci aynı sınavda yarışıyor. Şimdi bunu, bunu yarıştırmak, yani nasıl Şişli ile Yedisu'yu e, yarıştırıp karşılaştıramazsan buradaki eğitim sisteminin de aslında geldiği zaman mevcut yoksulluğu sürdürür bir duruma gelmiş oluyor. Ama bakınız, Cumhuriyet'in ilk yıllarına baktığımızda eğitime katılım oranı düşüktü. Bunu kabul etmek lazım. Yani e, özellikle ilkokul sonrası eğitim sistemine. Ama Türkiye'nin her bölgesinde, her ilinde mevcut olan liseler özellikle İstanbul'daki liselerden bir farkı yoktu. Yani o döneme bir bakınız. Yani Sivas Lisesi, Erzincan Lisesi, Diyarbakır'daki işte bir dönem Diyarbakır Ziya Gökalp Lisesi vesaire. Bunlar Türkiye'nin her tarafında eşit düzeyde ve nitelikli eğitim veriyordu. Dolayısıyla burada mezun olan öğrencilerin üniversiteye girme, yaşama katılma vesaire daha avantajlı bir konum sağlıyordu. Bakın bir örnek vereyim.
Lütfen.
Ee, Sivas Lisesi'nde Sarı Sözen, derlemeci Muzaffer Sarı Sözen bilirsiniz. Yani şu an Türkiye'nin söz dağarcığını aslında e, bildiğimiz bu türkülerin yaklaşık yüzde doksanını, hatta bazı oranda daha yükseğini e, Muzaffer Sarı Sözen derlemiştir. Muzaffer Sarı Sözen Sivas Lisesi'nde öğretmen yirmili otuzlu yıllarda, daha sonra e, Kültür Bakanlığı'nda derleme e, şeyi olarak çalışıyor. Ahmet Kutsi Tecer Sivas Milli Eğitim Müdürü. Şimdi bakınız, yani böyle bir nitelik var. Bunu e, bir de bugünle karşılaştırın. Yani e, ders kitapları okutulan Ahmet Kutsi Tecer kitap yazan edebiyatçı şair. E, bir tarafta da binlerce, on binlerce, yüz binler de deniyor. Bir derleme yapan halk bilimci de orada çocuklara edebiyat dersi anlatıyor. Dolayısıyla böyle bir nitelik meselesinden e, bugün çok sayıda öğretmen E, öğrenci sayısı da artıyor. Fakat bu eğitimden beklenen, işte beklemiş olduğumuz dönüşümü vesaireyi bugün sağlamak bir ölçüde zor oluyor diye düşünüyorum. Burada bölgeler arası eşitsizlik dediğimde bir de artık bölgeler arasından çok aynı şehrin içerisinde de müthiş eşitsizlik var. Yani siz Ankara'da yaşıyorsunuz. Bugün Ankara'daki eğitim, Ankara'nın işte taşrası diye adlandırılan ilçeleri bir tarafa bırakalım. Merkez ilçelerdeki okullar arasındaki eğitimin niteliği arasında ciddi bir eşitsizlik, eşitsizlik yok mu? Yani
Hocam olmaz olur mu? Ankara'da Çankaya'nın iki, iki ucunu bırakın yan yana iki okulda o uçurumu hissedebiliyoruz gayet net.
evet, e, çok e, aynı zamanda bakınız e, bir de Türkiye'de bir özel okul e, sistemiyle karşı karşıyayız. Burada özel okul hep nitelikli eğitim veriyor diye bir algı yaratılıyor. Ama burada bir önemli bir kısmı burada da aslında eğitimin ticarileşmesi yoluyla önemli bir kısmı da bilimsel eğitimden uzaklaşmış. Bir kısmını çok zeki öğrencilerin üniversite sınavına hazırlayan bir yapıya dönüşmüş durumda. Birçok çoğu da çocuk lisede okusun haline dönmüş oluyor. Dolayısıyla hem kamu okullarında hem özel okullarda ilköğretim ve liselere baktığımızda aslında bir eğitimde ciddi bir sorun olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Rüstem Hocam buradan hareketle şunu sorayım. Aslında başka bir şey soracaktım ama siz Türkiye'de yüksek öğretim öncesi özel okulları nasıl değerlendiriyorsunuz? Konu oradan açılmışken.
Şimdi ben e, yani kişisel görüşüm olarak tamam dünyada liberalizme karşı e, artık fazla durmak mümkün değil. <laughs> Küreselleşme, liberalizm vesaire. Ama bence ülkeler, Almanya bunu bir dönem yaptı. Eğitim ve sağlık sistemine özel sektörü bu kadar sokmamış olsaydı çok yerinde bir iş yapmış olurdu. Yani e, her ikisinde de ciddi problemler var şu an. Hem sağlık sisteminde hem eğitim sisteminde. Özel sektörün daha şey olarak yani insan yetiştirmeden çok bir ölçüde belki meta üretme alanında özel sektörün önü çok daha açılmış olsaydı daha sağlıklı olurdu diye düşünüyorum. Buraya e, bir itirazım var. Şu anlamda bakın, e, yani orta gelir insanlar, ortalama devlet memuru olan aileler bile bütün yoksulluğu kendisi üstlenerek çocukları bu özel okullarda okutmaya çalışıyor. Bu iki türlü bir etki yaratıyor. Asıl artık birçok şehirde devlet okulları en dipteki öğrencileri bilgi seviyesi olarak, ekonomik olarak en dipteki öğrencilerin gittiği okula dönüşüyor. Oysa eskide bizim dönemimizde de yani kırk elli kişilik bir sınıfta beş altı tane çok çalışkan öğrenci olurdu, değil mi?
Hı hı. Daha homojen.
Geriye kalanlar işte daha onun altında orta veya sınıfta işte bir kısım öğrenci de dersle ilgilenmez. Ama o öğrenciler sınıfı sürükleyebiliyordu. Şimdi öyle sınıflar var ki elli altmış kişilik sınıfta birbirini model alacak bir öğrenci profili yok. Dolayısıyla bu kendinden bir seçme, ekonomik olarak seçme, sınavla, bursla bazıları alıyor.
Bazı okullarda artık eğitimin giderek okulda öğrencinin zaman geçirmesine dönüşen bir yapı gibi ortaya çıkıyor.
Rüstem Hocam, Cumhuriyet'in ilk döneminden bahsettik. Cumhuriyet'in ilk döneminde eğitimin sosyolojik bir asansör görevi vardı ya da günümüze geldiğimizde o okullar arası uçurumdan hareketle bir, eğit- bir sosyolog olarak siz eğitimin sosyal hareketlilikte ya da başka bir deyişle sınıf değiştirmede nasıl bir rolü var? Bizi şu an yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi izliyor. Sıradan bir izleyici de izliyor bize. Doğrudan eğitimin içinde olmayan nasıl bir rolü var?
Şimdi bakınız, e, Türkiye'de aslında giderek bu sınıf dikey hareketliliğin azaldığını görmekteyiz. Burada eğitimin de bir rolü var ama bir de dünyanın her tarafında da böyle olmuştur. Yani Avrupa'da da aynısı olmuştur. Kapitalizmin yerleşmesiyle sınıfsal hareketlilik giderek azalır. Piketty'nin bu Kapital kitabından belki e, okumuşsunuzdur şeyde. Bugünkü Avrupa ekonomisini yirmi birinci yüzyılda Kapital'de bugünkü Avrupa ekonomisini inceliyor. Ama şirketlerin yapısını da aynı kitapta ele alıyor. E, e, şu an tam şey yapmayayım ama iki yüz elli üç yüz yıldır e, şirketlerin ya da ailelerin sermaye yapısının çok değişmediği ortaya çıkıyor. Yani orada sistem bir yerleşmiş, giderek ekonomiyi kontrol eden büyük aileler, büyük şirketler aynı şekilde sürdürüyor. Şimdi işte Türkiye'nin biraz kapitalizm ya da burjuva tarihi otuzlu yıllarda devlet aracılığıyla ortaya çıkan bir yapı olduğu için sistemin içerisine giren çok fazla insan olabiliyordu. Yani bu burjuva sınıfının içerisine. Şimdi bakınız son yıllarda bir e, izlerseniz eğer burada bir merkezi iktidar ya da yerel iktidar desteği yoksa bazı iş gruplarına vesaireye, işte bir de inşaat sektörüyle <clears throat> yeni imar planlarıyla bir grup katılabiliyor buna. Onun dışında <clears throat> bir ölçüde katılaşmış oluyor giderek sınıfsal hareketlilik. İşte buradaki nedenlerden biri de artık eğitim yoluyla gelip işte bir süre bakın Türkiye'nin zenginlerine bakarsanız şarık taralar vesaire gibi. Sonuçta önce devletten mühendis olarak başlayıp sonra özel şirket yöneticisi ve kendi şirketleriyle büyük şirketler kuran insanlar bunlar. Bu yol bir ölçüde kapanıyor. Çünkü artık şey de şuna dönüyor. Şahin Bey siz daha iyi takip ediyorsunuzdur bunu. Türkiye'de özel sektör giderek bildiğimiz büyük şirketlerde çok az sayıda insana üst düzey bir ücret, diğerleri de aynı sınıfta işçisin işçi kal, yoksulsun yoksul kal, yaşamını sürdür, eğitimi ne olursa olsun o tür bir e, ücret politikası izleniyor. Dolayısıyla ben Türkiye'de giderek sınıfsal hareketliliğin azaldığını gözlemliyorum. Bu sınıfsal hareketliliğin azalması aynı zamanda aslında bir toplumsal barışın, toplumsal güvenin, birlikte yaşamayı da tehdit eden bir e, toplumsal ortamı yaratıyor diye değerlendiriyorum.
Rüstem Hocam, bir başka konu da sizin içerisinde bulunduğunuz bir sistem, yüksek öğretim. Yüksek öğretime baktığımızda, sizi bulmuşken onu da sormak istiyorum. Türkiye'de Üniversite sayısının tabela üniversiteleri de diyebileceğimiz bir şekilde tırnak içerisinde hızla arttığını görüyoruz. Sizce bu eğitimi nasıl etkiler? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Şahin Bey bakınız, aslında Türkiye'de şu anki durumda üniversiteye girmek isteyen her öğrenci üniversiteye girebiliyor. Yani e, gerek bu yaratılan işte, işte yeni üniversitelerde dahil açık öğretimle vesaireyle kayıt yapma, e, diğer taraftan da bu özel üniversite ya da vakıf üniversiteleri aracılığıyla bu baraj da ortadan kalktıktan sonra üniversiteye girmek isteyen her öğrenci girebiliyor. İşte bu eğitimdeki asıl nitelik sorunu yaratabiliyor. Yani hiçbir üniversitenin, burada kamu üniversiteleri de dahil olmak üzere, açtığı bölümleri niye açıyor? Gelecekte bunlar ne olacak? Bu mezun vermiş olduğu insanlar sadece istihdam değil, yani kamuya, bilime, bilgiye ne katkı yapacak diye herhangi bir düşünce olmadan üniversite sistemi yürür hale gelmeye başladı. Şimdi bunun artık bugün gelip toptan yeni açılan üniversitelere, vakıf üniversitelerine karşı olmak yerine nasıl reforme edilebilir, nasıl ıslah edilebilir, onun üzerinde bence ciddi olarak durulması gerekir. Yani özel üniversitelerin, vakıf üniversitelerinde mutlaka birleşmenin yolu açılması lazım. Bu artık sürdürülebilir durumda değil. Bunu YÖK gördü, son dönemde şu an açılma koşullarını ciddi şekilde ağırlaştırdı. Yani verilecek teminat miktarından tutun, çünkü kurulan bir üniversiteden bilgi sahibiyim nasıl açılacağını, bir açılma şeyinden sonucun ne olduğunu gördü. Fakat bunların bir kısmı da yürütülemez duruma gelecek. Dolayısıyla bunların bir birleşme yollarını da açarak giderek, yani beş altı vakıf üniversitesi ya da özel üniversite bir araya gelerek daha ciddi eğitim verebilecek tek, tek çatı altında toplanması. Onun dışında Anadolu'daki üniversitelerde de yine bu uzmanlaşma derken hep böyle belli bir alanlarda bence bunların bazılarında yüksek okula adı üniversite olarak kalsın da kentlerin buna bir itirazı var çünkü yani üniversitenin kapatılmasına, ama bazıları çok ciddi olarak bir yüksek okula dönüştürülebilir. Yani öğrenci sayısı aynı kalır, daha artar fakat giderek bunların daha bir yüksek okulu.
Hı hı hı.
Şimdi yani e, bilmiyorum var mı ODTÜ'nün Boğaziçi'nin niye yüksek okulu olsun? Sanırım bir dönem vardı şey olarak. Yani bu üniversitelerde bazı bölümlerin e, öğrenci almayarak ama Anadolu'daki bazı yerlerde de üniversitelerin öğrenci bulabilmesi için vesaire bu tür bölümlerin önünü, yani yüksek okulların önünü açmak gerekir diye düşünüyorum ama ayrıntılı bir konu, çok ciddi değerlendirilmesi lazım. Çünkü Türkiye'de şu var, her şehrin ilk istediği mesele artık <clears throat> üniversite.
Üniversite.
Artık üniversiteler açıldıktan sonra da şimdi şehrin Moda kavramla kanaat önderleri hangi bölümün hangi fakültenin açılacağını organize etmeye başlıyorlar. Şuraya şu fakülte açılsın ya da şu ilçeye, şu beldeye, şu yüksekokul fakülte açılsın der, e, şey yapar gibi bu giderek Anadolu'da eşrafın eline geçen bir duruma dönüşmüş oldu. E, bunların yeniden düzenlenip ve koordine edilmesi lazım diye düşünüyorum. Ama çok da buradan umutlu değilim yani mevcut durum uzun süre devam edecek gibi görünüyor.
Hı hı. Rüstem Hocam, son iki dakikamız, aslında size soracağım çok soru vardı. Türkiye'de okullaşma oranları, eğitime erişme durumu, Türkiye'de bir eğitim felsefesi var mı? İdeolojik eğitim nasıl ortaya çıkmaktadır? Siz son olarak ne söylemek istersiniz? Son söyleyeceklerinizle bitireceğim değerli hocam.
Şimdi Şahin Bey bakınız, aslında bütün iktidarlar, bütün devletler vesaire, sosyalist rejimler de bunu yaptı. Bir insan modeli yaratmaya çalıştılar eğitim modeliyle.
Hı hı.
Ama bunların hiçbiri eğer bilimsel eğitimden uzaklaşmışsa hiçbiri tam olarak başarılı olamadı. Şimdi bakınız, dünyaya biraz soldan bakan bir insan olarak şunu bugün görüyoruz. Şimdi Sovyetler Birliği döneminde Sovyetler felsefecisin. Sovyetler Birliği'nde ciddi bir böyle sarsıcı bir felsefeci var mı? Sosyalist dönemde. Sosyolog da yok. Özellikle sosyal bilimlerde bunlar hiç çıkmadı. Çünkü o resmi ideoloji içerisinde, devlet paradigması içerisinde baktığın zaman bunlar fazla ortaya çıkmıyor.
Bilmem.
Onun için eğitimde mutlaka özgürlükçü bilimsel eğitimin önünü açmak gerekir diye düşünüyorum. Bundan uzaklaşıldığı zaman onu hazırlayan iktidar da aynı zararı görür. Yani eğer özgürlükçü bilimsel eğitimden uzaklaşılıyorsa onun önünü açan mevcut iktidar da bir süre sonra onun zararını görür. Dolayısıyla bu konuda bir hassasiyet göstermesi gerekir diye değerlendiriyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim Şahin Bey. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bugün önemli bir konuğum vardı. Dicle Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Rüstem Erkan ile Türkiye Sosyolojisi eğitimi nasıl etkilemektedir konuşmaya çalıştık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunda eğitimi yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve
Adnan Yücel'i de saygıyla analım.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.